Nice akıllı insanlar, nice güzel cümlelerle nice sözler uydurmuşlardır Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için. Ama şimdi Allahü Teala burada Allah ve Resulünün önüne geçmeyin dediğine göre demek ki Resulünün sözlerinin bize kadar ulaşması lazım. Sesinizi Resulünün sesi üzerine çıkarmayın dediğine göre Resulünün sesi hala aramızda olması lazım. Hatta daha ileri وَعَلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ var. Daha gelecek. Allah'ın elçisi sizin içinizdedir. İçimizde olması lazım. وَلَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ diyor. Allah'ın elçisinde sizin için güzel bir örnek vardır diyor. Ben onun neler yaptığını 21. asırda yaşayan kişi olarak bilmezsem bana nasıl örnek olur? Bu ayetin ne anlamı kalır, değil mi? O zaman burada bir şey ortaya çıkıyor. Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini çok ciddi manada önemseyeceğiz. Hem de uydurmalara karşı çok uyanık olacağız. Yani bir uyanık kendi sözünü peygamber sözü diye bize yutturamayacak. Öyle olmamız lazım. O zaman bunu çok kestirme bir yolu var. Peygamber, Cenab-ı Hak ne diyor? Peygambere ne dedirtiyor Cenab-ı Hak? İn ettebi'u illa ma yuha ileyye. Ben sadece, hani de ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben sadece bana vahyolunana uyarım. Şimdi siz birisine uyduğunuz zaman, uyduğunuz adam mı önde gider, siz mi önde gidersiniz? Uydunuz. O zaman Peygamber Kur'an-ı Kerim'e uyuyorsa, çünkü vahyolunan Kur'an'dır. Kur'an önde, o onun arkasından gider. Evet. Sonra bir başka ayette Cenab-ı Hak İttebi' ma uhiye ileyke min rabbik. Rabbinden sana ne vahyolmuşsa sen ona uy. O zaman Peygamberimizin sözleri mutlaka Kur'an'a uymalı. Kur'an'ın arkasında olmalı. Bir de ve enzelna ileyke zikra litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. Sana bu zikri, bu Kur'an'ı indirdik ki ne indirildiğini insanlara açıklayasın. O zaman peygamberin sözü ne olur? Kur'an'ın bir açıklaması olur. Ama şimdi birisi şurada bilgisayarı tarif ediyor. Yanımızda da bilgisayar yok. Biz o tarifi anlayabilir miyiz?
Anlayamayız ki. Önümüze bilgisayar olacak. İşte şurası ekrandır, şurası tuşlardır, şurası şudur. İşte şurası bilmem neydir falan filan diyecek. Ki elimizdeki o şeyi anlayalım. Dolayısıyla Peygamberimizin hadisini Kur'an'la birlikte anlarsak o zaman hadisi doğru anlarız ve uyduranların yalanlarını tespit etmemiz kolaylaşır. Ha %100 başarı sağlar mıyız, sağlamaz mıyız? Bunu sadece Allah bilir ama en azından niyette başarı sağlarız. Çünkü o niyet bizim elimizdedir. Ama öbüründe yanılabiliriz. Cenab-ı Hakk'ın da bir şeyi var, vaadi var. İn tettekullâhe yec'al lekum furkânen. Allah'tan korkarsanız Allah size furkan oluşturur. Yani doğruyu yanlıştan ayırma yeteneği verir. Ve yukeffir ankum seyyiatikum. Tabii ki hatalarımız olacaktır. Bunu da örter. Allah örter. Hata olmamak diye bir şey yok. İnsansınız. O zaman öyleyse bizim yapacağımız nedir? Kur'an'ı ayrı, sünneti ayrı birer kaynak olarak alabilir miyiz? Yani tabi olanı, tabi olunandan ayırmak mümkün olur mu? Şimdi mesela herkesin bir ailesi vardır. Bir koca bir de karı vardır. Kadın kocaya tabidir genelde. Şimdi karı kocayı birbirinden ayırdığınız zaman ona aile diyebilir misiniz? Aile diyemezsiniz. O zaman kitapla sünneti birbirinden ayıramayız. Bunları birlikte değerlendirmek zorundayız. Ama peki sizin, hepimizin öğrendiği husus nedir? Şer'i deliller kaçtır? Nedir Mustafa Bey şer'i deliller? 4. Kitap, sünnet. Kitap, sünnet kitaptan ayrı mı değil mi? Ayrı. Ayrı olur mu? Ayırmamak gerekir. Ayırırsan işte onların tuzağına düşersin. Hangi hadis, hangi ayeti açıklıyor? İkisini birlikte değerlendirirsen kimse seni tuzağa düşüremez. Ama kitapla sünneti birbirinden ayırdığın an rahatlıkla tuzağa düşersin.